Mesela sallallahu aleyhi ve sellem cenaze gördüğü zaman ayağa kalkardı. Ve cenaze mezara geldiği zaman defnedilmesini, yani cenazenin üstünün kapanmasına kadar ayakta dururdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi de alim vardı. Habr deniyor onlara. Cemisi ahbar gelir. Kur'an'da ahbar geçer. Bu ümmetin habrı en büyük alimi İbn Abbas'tır. Habru hazil ümmet. Habr. Bir Yahudi alim vardı. Dedi ki ya Muhammed ne yapıyorsunuz dedi. Dedi cenaze defnedeceğiz dedi. Medine'de çok Yahudiler vardı o zaman sürgünden evvel. Beni Nadır sürgününden evvel, Şam sürgünden evvel. Dedi e, cenazeden dolayı ayakta duruyoruz, defnedeceğiz. Efendimizin sünneti buydu. O dedi ki Yahudi alimi biz de böyle yapıyoruz dedi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bundan sonra cenazede ayağa kalkmayacağız, defninde de biz önce oturacağız dedi. Nerede Yahudilik var? Bir Yahudi işi eğer ayet hadisle şey değilse, bize de özel emir vahiy gelmemişse haliful Yahud, Yahudilere muhalefet edin. Hristiyanlara muhalefet edin. Onlar ne yapıyor? Onu yapma. Sol elini böyle koymuş, üzerine de basmış, yüklenmiş, e, bu şekilde oturmuş. Bir eskiden bir tüccar resmi vardı. Müflis tüccar mı nedir? Dükkanlarda olurdu. Sol eline böyle koymuş, bütün kasa masa dağılmış <laughs> böyle. Ben çocukken hatırlıyorum dükkanlarda o resmi. İşte o Yahudi oturuşu. Şimdi sahabe-i kiramdan birini gördü, sol elinin üzerine yaslanmış, bir de bu tarafa yanına yatmış böyle. Tek el üzerine yaslanmış. اَتَقْعُدُ قِعْدَةَ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ. Allah'ın gazap ettiği Hristiyanların oturduğu şekille mi oturuyorsun dedi. Yani sahabenin oturuşuna karışırdı. Saçını uzatan ne yapacak? Ha, ortadan ayırın. Ya niye? Yahudiler, Hristiyanlar saç uzatıyorlar. Ortadan ne yapmıyorlar? Ayırmıyorlar. Onlara muhalefet edeceğiz. Onun için biz ortadan saçı uzatanlar ne yapacağız? Ortadan sağa sola ayıracağız dedi. Anladın mı? Bu nerede bir şey, bir mesele var? Hemen orada Yahudiler ne yapıyor? Hristiyanlar ne yapıyor? Onlara bakardı. Onların tersini yapardı ve yaptırırdı. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bunun misalleri o kadar çok ki mesela namazda sallanmayın. Sallanmayanı ne ederken ne buyuruyordu? Yahudiler ibadet yaparken onların da kendine göre o zaman namazları var. Namazda sallanırlar.
Onun için siz namazda ne yapmayın? Sallanmayın. Ketemayülil Yahud, Yahudilerin temayülleri gibi sallanmak, meyil etmesi gibi buyururdu. Mesela Yahudilerde akşam namazı vardı, tam akşam vaktine, fakat onu geciktirirlerdi biraz, yıldızlar görünmeye başlardı. Halbuki akşam namazı güneş batar batmaz daha yıldızlar, çünkü koyu karanlık gelmeden yıldız görünmez. Yıldızlar görünmeden, görünmeden yani başlamak lazım, kılmak lazım. Yani vakti girdikten sonra akşamı tehir mekruh, çok iyi değil. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh bir kere baktı, bir yıldız görünüyor, bir köle azat etti, akşamı geciktirdim diye. Bir gün baktı, iki yıldız gördü, yıldız göründüyse dedi, iki köle azat etti kefaret için. Niye akşamı tehir ettim diye. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? La tezâlü ümmeti alâ hayrin mâ lem tuahhirul mağribe hattâ teştebiken nucûm. Yıldızlar böyle bayağı bir yıldız görünme vaktine kadar akşamı geciktirmeden kıldıkları müddetçe ümmetimin hayrı bereketi daim olacaktır buyurdu. Ama geciktirmeye başlarlarsa akşamı ümmetimden bereket soyulup alınacaktır buyurdu. Hep Yahudiler şöyle yapar, siz yapmayın.